Merhaba, ben Çağrı. iki bin yirmi iki TEKNOFEST yarışmasına Pro Erdemli takımı olarak Mersin Erdem Milli İrade Ortaokulu'ndan katılıyoruz. Günümüzde artan nüfus ve teknolojinin gelişmesi yollardaki toplam ticari ve ticari olmayan araç sayısındaki artışa neden olmaktadır. Genellikle yüksek ölüm oranlarına neden olan trafik kazaları meydana gelebilmektedir. Bu ölümlerin yarısından fazlası tıbbi bakım sağlayıcıları ve kurtarma yetkililerinin gecikmeli yanıt ne-, yanıtı nedeniyle meydana gelmektedir. Acil tıbbi yardım sağlanırsa bir kaza kurbanının hayatta kalma şansı büyük ölçüde artabilir. Bu çalışmada bir kaza yerinde düşük maliyetli bir kaza tespit ve bildirim sistemi önerilmektedir.
Merhaba, ben Dağlar. Projemizde hazırladığımız akıllı kaza tespit düzeneği mevcut şehir altyapısında ufak güncellemeler yapılarak gerçek hayatta geçirilebilecek bir sistemdir. Bu sistemde herkesin kullandığı mobil cihazlardan faydalanılarak aracın konumu belirlenecek ve araca ek olarak kamera modüllü mekanik sensörler yerleştirilecektir. Nesnelerin interneti teknolojisi kullanarak veri aktarımı gerçekleştirilecektir.